Aferin lan şef. Bugün şef ikimiz ne yapıyor? Hayvanları besliyor.
Köpekleri besliyoruz.
Gel. Ha?
Hayvanları besliyoruz.
Çok değil mi bu ya? Ha?
Kaç kilo var?
Çok fazla ya. Olsun, olsun gel.
Bak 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 nasıl geldi, bak bak.
Gel yavrum gel. Gel. Çok değil değil mi lan? Olsun.
Hepsi geliyor.
Bir haftalık bana geldi. Ama bizi ısırmayın, tamam mı?
Bakın.
Bundan sonra kanka olacak. Aa, poşeti gitti lan.
Ha?
Nasıl alacağız? Ha? Bundan sonra kanka olacak, tamam mı? Yapma. Ha, poşet böyle alıyorum.
Al.
Bundan sonra kanka oluruz, tamam mı? Öyle bir şey yok. Gel.
Dön bir selam ver.
Ha?
Dön de selam ver bir.
Gel.
Geleyim.
Kapat, tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Geri. Baştan başlayacağım.
Hadi başla.
Başladı mı?
Başladı. 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye.
Ben koşmadım ki. Bilerek koşmadım. Ben hiç atlayamam lan. Hep çok uzun geliyor. <laughs>
Sen boyun kadar değil ki.
Ben boyumdan fazlayım.
Allah panız yok. Niye? Getirmemiş. Niye lan yok? Bu da bunu bilmiyordu ama. Hı? Abi biliyor musun? Geziyorduk abi. Bilmiyorduk gökte. Köyden öğrendik. Mehdi'den öğrendik.
Çok uzakta kalıyorlar lan.
Kaç eğilme. Bana diyor.
He?
Bana diyor. Gelseydi çok acırdı.
Ya.
Haydi Murat, Murat.
Hadi girin. Murat, Murat, Murat.
Çağcım.
<laughs> Murat, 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 Murat.
Millet bize kızar ne halı sahamış sigara içiyor.
E ne olacak, herkes içmiş, görmüyor musun sen?
Boğazım yara ya. Çay yarası o ne lan? Ne çocuğa sallıyor.
Hadi Murat çök. Çök Muro. Çök Muro. İndir onu.
Yaşatma. Yaşatmazsın.
Hadi Muro. Çök Muro. Hatta aldığı ara biraz yorulsun, ondan sonra en son sen yorulduktan sonra.
Değil mi ayıracak?
Oo. Murat'ın kol kısa kalıyor. Murat'ın kolu çok kısa kalıyor.
Mal bize vuruyor.
Atıyor ya, Mehdi güzel hızlı davranıyor, kolu hızlı yetişiyor. Muro, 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 Muro.
Murat çıkar diyor.
Murat. Çök Muro. İndir onu.
Burada da sigaralı hocalarımız. Sigara içip tezahürat yapıyorlar.
<laughs>
Hocam spor kardeşliğe uyuyor musun? Spor dostu kardeşlik.
Her zaman.
En büyük Beşiktaş.
Abi. Siktir lan.
<laughs>
Muro, Muro, Muro. Kobra gibi kıvrak ol.
Hadi Murat.
Kobra gibi kıvrak ol.
Oho.
Oo.
Oo, çifte geldi. İkisi aynı anda.
Hadi Mehdi, Mehdi bastır. Bastır lan.
Bastırayım.
Bastır.
Muro, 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 Muro. Hop.
Hocam yapma hocam. Oho.
Oo. Muro, Muro, Muro. Ama Mehdi'nin yüzü mü kanadı? Termiş.
Hemen kanar mı?
Abi.
Acele.
Kanar mı? Oh, biraz salladı Murat.
Mehdi'ne bile kan döküyor.
İyi kaçtı Mehdi.
Hop. Muro, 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 Muro.
Gir. Gir. Korkma.
Mehdi geri kaçmaya başladı Mehdi. Mehdi. Of.
Kime girdi oyun mu?
O Mehdi'ydi.
Mehdi'ye karış.
Ortalık çok karıştı.
Ortalık 56.
Muro, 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 Muro. Çök, çök. Hadi Muro. Hop.
Ben de gireceğim, haberiniz olsun. Beni unutmayın ha.
Muro, Muro.
Kaç dakika oldu? 10. Ben yoruldum.
<laughs>
Tamam yorulmuş ya, bırak. Ben de gireceğim.
Muro.
Bunu da vurdum galiba. Hadi.
Muro, Muro. Mehdi ne oldu Mehdi?
Devam et, devam et, devam et. Nefes yok.
Mehdi. Ne oldu lan bitti?
Barış da çıktı, bunu da çıktı, mi patladı.
Hadi gel ben de. Şey ben Murat abi.
Böyle bak. Adam yorulduktan sonra
Ya hadi ya ben de var. Bak beni unutmayın.
Murat'ın kısa kol. Kısa. Kol çok kısa kalıyor. Muro, Muro, Muro. Çök.
Of! Aman tanrım.
Oo. Hop.
Of.
Muro, Muro, Muro. Muro, çök Muro. Hadi Muro. Hadi Muro. İndir onu.
Manyağa bak, gaz ver. O bu çok, çok yorucu bir şey bak. Gaz verdik mi?
Çok yoruyor.
Çok yoruyor insanı. Haydi.
<laughs> Yorucu diye vuruyor lan.
Haydi haydi sanki uçacağız haydi.
<laughs>
Nefesim çıkıyor lan. Evet, burnum da kanadı haydi.
Sil o zaman.
Buyur.
Burnu.
Koş.
Murat abi beni unutmayın ha, bak ben de var. Ben de yapacağım.
Amına yorduktan sonra.
Gir lan sen, üçlü yap.
Tam ikimize geliyor şu an.
Gir üçlüye.
Eldiven olsa vallahi üçlü yapacağım. Eldiven olsa üçlü yapacağım.
Bir ona bir ona. Bir ona bir ona gir.
İşte <laughs> eldiven yok ki bende. Daha enerjim çok ya.
Abi de maçta yoruldum diye bir şey yok biliyorsunuz değil mi?
Haydi. Uzaktan gaz vermeyin.
Şimdi size gireceklere bak.
Olsun sen karıştırma ortalığı. Of.
Oo. Bence susalım, hiç iyiye gitmiyor.
Sinirlendik.
Değil mi? İkisi de sinirlendi. Bırakmıyorlar da.
Bana bir şey kalmadı.
Hayır hayır. Şimdi tam zaman hayır.
Ben giremem.
Hayır hayır.
Oo!
Aferin benim olsa. Gel gel. Mehdi gel.
Suyu çek. 3. Evet. Benim ismim İsmail Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Daha sus oradan. Güldürme.
Enayiye bak. Tamam, ilk yumruk. Karşılaştı. İyi. Barış'ın vücudu var. Sadece biraz mal.
Konuşma orada.
Bu da bizim Murat abi. Arkadan, ondan yandan. Aşağıda. O nasıl hareketle?
Allah işte sen yaptığın şey.
O nasıl bir hareketle?
Sen yapma onu.
Onu sen yapma. <laughs> Oğlum ben dönüyorum, siz de dönüyorsunuz ya. Allah bir dakika oluyor. İki yumruk. İşte bu.
Gel bak şimdi.
Vur. Patladı amına. İşte bu. Murat abi sen yaparsın. Kollar sala.
Ayakkabı yırtıldı dur.
Behaneler geldi. Evet.
Lan ne bahanesi al.
Bakayım bir daha. Bir daha bakayım.
Ayağım acıyor.
Ayağını sik. Evet, ayakkabı çıktı.
Evet, işler kızışıyor arkadaşlar.
Abiler.
Şöyle biraz açılayım.
Onun sikeyim.
Şöyle gel. Koluma geldi lan, bir şey yok.
Yüzüne geldi ha, yalan söylüyor.
Özellikle spor vermeyi seviyor.
Hoppa. Salak gibi duruyor ya. İşte bu. Murat abi de bir tane yedi ya. Olmaz ki abi böyle. Hareket var, icraat yok.
Ha bak.
Neye bakayım da? Sen gel benimkiye bak. Onun sik. Uy. Kişi fark etmez. Herkese gurur duruyor. Olmaz ki abi böyle. Ama
Bak bel altına giriyor.
sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten bir şey yok orada.
Haydi haydi diyorum haydi.
Haydi. He. Tekme yok lan mal. Onu. Hop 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 hop. Barış pes.
Yok.
Nasıl yok?
Ama öyle kaçarak olmaz ya.
Lan <laughs> ne yapıyorsun lan?
Pardon, pardon. <laughs> Bir şey yok.
Sen nasıl bir insansın?
Yok ben bıraktım abi.
Barış pes mi? Nasıl pes de? Domalama o zaman pes de.
Haydi 6 dakika dövüşüm haydi.
Pes demeyle bir
Hadi lan. Yalan.
Ben de
Of. Murat abi pes diyor, vuruyor ha. Ananı sikeyim mi? Ana katma lan.
Yapma. Oğlum tamam bitti. Tamam. Yapma yapma.
Değil mi? Şey yapmış, dermanlarına yapmış. Ha, ben dövme yaptırıyor.
Piercing la.
Yani en sevmediğim şey. Göğüs gösterisi. Yok. Kavunları görüyor musun? Utandım ben işte altına amına. Ben
Oha mı?
Devam et.
bunlar şey ama porno starları galiba. <laughs> Eğitmenlik yapıyor.
Tamam.
Açtım.
Dinleniyor mu? Gel. Bizim bir olur ama burnun daha fazla kanama.
<laughs> Gene kalsın. Oo.
Hadi be sen de bunu.
Cama bas.
Sen gibi kapışlarını şöyle.
Bunun çok kanadı bak söyleyeyim.
Ana videoda değilmişiz. Şaka şaka şaka.
Ne biliyorsun?
<laughs> Dur dur Murat abi bak bana.
Deniz abi bir su iç sonra.
Çocuğu şöyle.
Yorulma haydi. Tamam.
Sert vurmayın.
Kardeş katil haydi.
Oo. Asıl gerçek boks bu. Abi kardeş. Aynı takım.
Yani acıma.
Sert vurmayın.
Acıyanın amına koyayım.
Tabii.
Ama olmaz bak şimdi bu olmadı.
Vallahi var, çok uzakta görüyorum ama. Yakında diye bir vuruyorum yumruk gitmiyor.
Tamam.
Deniz, kolların çok kısa. Oo.
Adam.
Yok baba.
En azından karşılık veriyor, iyi.
Gir Murat abi. Şahın gibi gir Murat abi.
Deniz.
Tamam tamam tamam.
Yok dur.
Tamam. Murat abi.
Dur dokunma. Dur, kaç kaç
Murat abi.
Dokunma dokunma.
kaç dokunma. Dokunma.
Yo, Deniz'in dermanı kalmadı. Deniz'in dermanı kalmadı.
Dokunma.
Oh.
Deniz abi uyandı uyandı.
Deniz'in eski boksörleri ortaya çıkmaya başladı.
Kaç kaç kaç.
Bir görebilsem duracağım da.
Pantolonlu bak.
Ben buradayım, yanındayım. Hadi.
Salak kalmadı salak.
Yüzü vurmayın abi. Murat abi yüzü vurma. Kaldır kaldır kaldır. <laughs> Murat abi domalama kurban oldum.
Oo. Tamam Mura yeter.
Tamam yeter yeter yeter.
Mura yeter. Yeter yeter.